Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sosyal medyada oldukça popüler olan retro kırlent olarak isimlendirilen bir kırlent modelinin yapım aşamalarını paylaşmak istiyorum. Kırlentimi örüyorken ben şöyle %100 premium mikro akrilik özellikli bir ip kullanıyorum. Aynı bu renkten örmek isteyenler olursa renk kodumuz 1175. İpime ve elime uygun olarak da şöyle 5 numara 3 milim tığ kullanacağım. Kırlentin yapımı çok basit arkadaşlar. Şimdi ilk olarak sihirli halka içerisine 12 adet ikili trabzan yapıyorum. İlk olarak 3 tane zincir çekiyorum. Bu zincirim 12 adet trabzanımın içinde dahil. İpimi tığıma bir kere doladım ve şu şekilde iki kere de çıkış yapıyorum. Tekrar ipimi tığıma doluyorum. Halkamın içerisine batıp iki kere de çıkıyorum. Bu şekilde toplamda 12 tane trabzan yapıyorum. 12 trabzanımı ördüm. Şimdi sihirli halkamın ipini çekerek halkamı kapatıyorum. Bunu daha sonra arkada bağlayacağım, sabitleyeceğim. Şimdi birleştirme yerimize geldik. Burada 1, 2, şimdi halkamızı birleştireceğiz. İlk olarak 3 tane zincir çekmiştim. Bu zincirin tepesine şöyle batıyorum ve ilmek kaydırmayla ilmeğimi kapatıyorum. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum ve bu zincir çektiğim bu zincirin altındaki şu 3 tane zincirin bakın şöyle tığımı arkasından geçirerek ön taraftan çıkarıyorum. İpimi tığıma doluyorum ve iki kere de çıkış yapıyorum. Burada bir tane trabzan ve bir tane ara trabzanımızı oluşturduk. Şimdi ipimi tığıma tekrar doluyorum ve şu aşağıdaki iki trabzanın arasına batarak Bir tane ikili trabzan oluşturuyorum. İpimi tığıma doluyorum ve şu aşağıdaki bakın sihirli halkamın içerisindeki sıradaki trabzanın şöyle arka tarafından geçiş yaparak ön taraftan çıkıyorum. İpimi tığıma aldım, çıkış yaptım ve iki kere de çıkış yapıyorum. Evet, ipimizin rengi biraz koyu. Umarım sıkıntı yaratmayacak. Tekrar ipimi tığıma doladım ve sihirli halkamın içerisindeki bu iki tane trabzanın arasından bir tane ikili trabzan örüyorum. İpimi tekrar doladım ve sıradaki trabzanımın arka tarafından geçiş yaparak ön taraftan çıkıyorum ve iki kere de çıkış yapıyorum. Tekrar aradaki boşluğa bir tane ikili trabzan ve sıradaki trabzanımın üzerine bir tane ara trabzan örüyorum. Tekrar aradaki boşluğa ikili trabzan ve sıradaki trabzanımın üzerine ara trabzanımı örüyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde ilerliyorum. Aradaki boşluklara bir tane ikili trabzan ve ortadaki trabzanın üzerine bir tane ara trabzan. Evet, sıra sonuna yaklaştım. Videoyu kesmek istemiyorum. Zaten yapım aşaması çok basit olan bir model. Birkaç sırayı böyle beraber örelim. Ve ördükçe zaten nasıl olduğunu anlayacaksınız arkadaşlar. Tabi bilen arkadaşlarım mutlaka vardır. Bilmeyenler için fikir olması açısından paylaşmak istiyorum. Ara trabzanımı ördüm. Sondaki bakın şöyle şurayı tekrar göstereyim. Sihirli halkamın içerisindeki son trabzanıma geldim. İpimi doluyorum ve ara trabzanımı örüyorum. Şimdi burada ilk olarak birleştirme yaptığımızda çektiğim 3 tane zincirim var. Bu zincirim şu iki ara trabzanın arasındaki ikili trabzan olmuş oldu. Bu zincirin üzerine batarak ilmek kaydırma yapıyorum. Tekrar 3 tane zincir çekiyorum. İpimi bir kere doluyorum ve hemen yanına şu şekilde batarak bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bakın hemen zincirin yanına battım. Bir tane ikili trabzan yaptım. İpimi tığıma doluyorum ve ara trabzanımı arkadan geçiş yapıp şu şekilde çıkıyorum ve örüyorum. İpimi tığıma doluyorum. Bakın burada bir alt sırada bir tane trabzanım var. Şimdi hemen şuraya zincirin arasına batarak bir tane ikili trabzan oluşturuyorum. Ve tekrar ipimi tığıma doladım ve yanına batarak tekrar bir tane ikili trabzan daha oluşturuyorum. Ve ardından ara trabzanımı örüyorum. Örgümüzün ikinci sırasında iki tane ikili trabzan, bir tane ara trabzan, iki tane ikili trabzan, bir tane ara trabzan şeklinde sıramızı tamamlayacağız. Tekrar bakın ara trabzanımı ördükten sonra ipimi tığıma doladım. Şuraya bakın, şuraya batarak bir iki kere de çıktım ve ikili trabzanımı oluşturdum. Tekrar ipimi tığıma doladım. Bu sefer bir sonraki bakın boşluğa batarak ikili trabzanımı oluşturdum. Tekrar ara trabzanımı örüyorum. Bu ara trabzanımızı tığımızı şu şekilde arkadan geçirip şöyle arasından çıkış yapıyoruz. Ve iki kere de çıkıyorum. Tekrar iki tane ikili trabzan, bir tane ara trabzan, iki tane ikili trabzan, Bir tane ara trabzan. Bu şekilde şu sıra sonuna kadar şöyle örüp gelelim. Sıra sonunda yine birleştirmeyi beraber yapalım. Sıramın sonuna geldim. Burada ara trabzanımı ördükten sonra ipimi tığıma doladım ve iki kere de çıkış yaparak iki tane ikili trabzanımı ördüm. Tekrar sıradaki ara trabzanımı örüyorum ve sıra başında 3 tane zincirle başlamıştım. Bu zincirin tepesine batarak ilmek kaydırma yapıyorum ve sıramı kapatıyorum. Bakın muntazam şekilde, hiçbir şekilde birleşim yeri belli olmayan bir örgü elde etmiş oluyoruz. Şimdi üçüncü sıramıza başlayacağız. Üçüncü sıramızda 3 tane tek trabzan, bir tane ara trabzan, 3 tane trabzan, bir tane ara trabzan. 1, 2, 3 tane zincirimi çekiyorum. Hemen yanına batarak iki kere de çıkış yapıp ikinci trabzanımı örüyorum. Hemen yanına batıyorum ve üçüncü trabzanımı örüyorum. İpimi tığıma doladım ve ara trabzanımı örüyorum. Bakın hemen şurada batıyorum. Bir tane trabzanımı ördüm. Hemen yanına batıyorum. İkinci trabzanımı örüyorum. Hemen yanına batıyorum. Üçüncü trabzanımı örüyorum ve sonrasındaki şu şekilde arkadan geçiş yaparak ara trabzanımı örüyorum. Evet, bu sıramızda 3 tane trabzan, bir tane ara trabzan örüyoruz. Üçüncü sıramızda 3 tane ikili trabzan, bir tane ara trabzanımızı örerek sıramızı tamamlayacağız. Modelimiz bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Dördüncü sırada 4 tane trabzan, bir tane ara trabzan. Beşinci sırada 5 tane trabzan, bir tane ara trabzan şeklinde kırlentimiz ilerliyor. Kırlentinizin çapının ne kadar olmasını istiyorsanız o şekilde sıra örerek büyütüyorsunuz.
Şu an 3. sıramdayım. 3 tane ikili trabzan, bir tane ara trabzan örerek örgümü ilerletiyorum. Bu sıramızı da beraber tamamlayalım. Ben bordo olarak çalışmak istedim. Bu kırlenti kendime örüyorum arkadaşlar. İsterseniz örüp sevdiklerinize hediye edebilirsiniz. Örüp kendiniz kullanabilirsiniz veya satışını yapabilirsiniz. Ben kendime ördüğüm için bordo renk tercih etmiştim. Biraz videoda koyu düştü. İlerleyen zamanlarda tekrar eğer örersem açık renkle de kısa bir gösterimini yaparım. Evet, sıra sonuna geldim. 3 tane ikili trabzanımı ördüm. Ara trabzanımı örüyorum ve ilmek kaydırmayla zincirimin tepesine batarak sıramı tamamlıyorum. Bakın 3. sıramızı da bu şekilde tamamladık. Kırlentimiz iki parçadan oluşuyor. Ben kırlentin bakın şöyle ilk parçasını ördüm. Şöyle kameramın açısını düzeltip geliyorum. Sizlerle 3 sıra beraber örmüştük. Bakın ara trabzan dediğim olay şurası. Şu çizgili trabzanlarımız ara trabzan. Şu arada kalanlar ise ikili trabzanlarımız. Dediğim gibi kırlentinizin büyüklüğünün ne kadar olmasını istiyorsanız o kadar örüyorsunuz. Yani her sırada bir trabzanımız artacak. Şimdi biz 3. Sıramızda 3 tane ikili trabzan ördük. 4. sıramızda şöyle göstereyim. Bakın birinci sırada bir trabzan, ikinci sırada 2 trabzan, üçüncü sırada 3 tane yan yana trabzan, dördüncü sırada 4 tane yan yana. Bu şekilde her sırada trabzan sayımız birer tane artarak ilerleyecek. Ben kaç sıra örmüşüm bakayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 sıra örmüşüm. Şimdi hemen ölçüsüne de bakayım. Size ölçüsünü söyleyeyim.
Şöyle ben bakayım 33 santim çapında örmüşüm. 33 santim de ideal bir çap ölçüsü. Şimdi ikinci parçamı da bu şekilde 18 sıra öreceğim. Ve sonra bu iki parçamızın birleşmesini beraber yapacağız. Şimdi şu ikinci parçamı da toplamda 18 sıra olacak şekilde örüp geliyorum. Kırlentimin diğer parçasını ördüm, tamamladım arkadaşlar. Ve şöyle ipimden 12 tane de pompon hazırladım. Ben bu pomponları kartona sararak hazırladım. Ama biraz zor oldu açıkçası. Pompon aparatıyla daha rahat olacağını düşünüyorum. İsterseniz sizler pompon aparatıyla istediğiniz ölçüde pomponlarınızı hazırlayabilirsiniz. Kırlentimizde 12 tane dilim olduğu için her dilime birer tane pompon takacağız. Bu yüzden 12 tane pompon hazırlamamız gerekiyor. Bir de iç dolgusu olarak şöyle 35 santim çapında benim elimde keçe kumaşlarım var. İnce yumuşak keçe. İki tane parça kestim 35 santim çapında. Bunları birbirine diktim ve içlerini boncuk silikon elyafla doldurdum. Bu şekilde bir iç dolgusu hazırladım. Dilerseniz bunlar internet sitelerinde hazır olarak da iç dolgusu olarak satılıyor. Dilerseniz satın alabilirsiniz. Ya da ölçünüze göre sizler de böyle iki tane yuvarlak parça kesip dikip içini doldurup hazırlayabilirsiniz. Şimdi bu aşamada kırlentimizin iki parçasını birbirine birleştireceğiz. İlk parçamın ters yüzünü bana bakacak şekilde şöyle kendime doğru çeviriyorum. Ön yüzü arka tarafta. Diğer parçamın da, örmüş olduğum parçamın da ön yüzü bana bakacak şekilde kendime çeviriyorum. Ve şu bakın ara direklerimiz vardı. Bu ara direkler birbirine çakışacak şekilde şöyle tutuyorum. İki parçayı tutuyorum. Şimdi diğer alttaki parçanın ara direğinin üzerindeki sık iğneden şöyle batıyorum. Bir tane ilmek aldım ve ilmek kaydırma yapıyorum. Sonra kendime bakan parçadan sıradaki sık iğnenin üzerinden batıyorum. Bir tane ilmek alıyorum ve ilmek kaydırma yapıyorum. Sonra arkadaki parçadan sıradaki her sık iğneye batarak ilmek kaydırma yaparak Kırlentimizin parçalarını bu şekilde birleştiriyoruz arkadaşlar. Bir tane kendimize bakan parçadan, bir tane arka taraftaki parçadan olacak şekilde ilmek alıp sonrasında ilmek kaydırma yaparak kırlentimizin iki parçasını birleştiriyoruz. Sırada hiçbir trabzanı atlamadan bir tane bana bakan parçadan, bir tane de arkadaki parçadan ilmek alarak ilmek kaydırma yöntemiyle kırlentimi kapatıyorum. Şu ara direklerimizin arkadaki ve öndeki parçada ara direklerin birbirine şu şekilde bakın çakışması gerekiyor. Buna dikkat ederek şöyle iç dolgumuzun sığacağı şekilde açıklık olacak şekilde örgümüzü birleştirelim ve videoya devam edelim. Şöyle 5 dilim açık kalacak şekilde diğer dilimleri birleştirdim. Şimdi iç dolgusunu yerleştireceğim ve birleştirmeye o şekilde devam edeceğim. Ben iç dolgusunu özellikle kırmızı renk yaptım. Çünkü aradaki deliklerden beyaz ya da başka renk olursa gözükebiliyor arkadaşlar. Özellikle kendi rengine uygun bir şekilde seçtim ki iç dolgusunun kumaşını. Bu arada ben ince keçeyle yaptım iç dolgusunu. Sizler elinizde nasıl kumaş varsa onu değerlendirerek yapabilirsiniz. Bakın şöyle iç dolgusunu yerleştirdim. Şimdi kaldığım yerden yine aynı şekilde ilmeklerimi birleştirmeye devam edeceğim. İç dolgusunu dediğim gibi ben keçeyle yaptım. Sizler polar, poplin, elinizde nasıl kumaş varsa onu değerlendirerek dikebilirsiniz. Ben şimdi kalan açıklığı da birleştirerek kırlentimin tamamlanmış haliyle geliyorum. Sonra pomponları beraber takmaya başlayalım arkadaşlar. Bakın şu şekilde tutarak yine ilmeklerimi karşılıklı olarak ilmek kaydırma yaparak birleştireceğim. Kırlentimin birleştirme işlemi bitti. Şöyle bir tane de pompon taktım. Şimdi beraber birlikte bir pompon daha takalım arkadaşlar.
Tığımı şu şekilde bakın şu orta direğin üzerinden karşı tarafa geçiriyorum. Ve pomponumun uzun bıraktığım ipini şu şekilde tığıma alıp tekrar ön taraftan ipi çıkartıyorum. Şöyle ip benden tarafta bir kere sıkıca bir düğüm atıyorum. Hatta iki kere atalım. Düğümü attıktan sonra ipimin sağ elimdeki ipimi sol tarafa doğru, sol elimdeki ipimi de sağ tarafa doğru olacak şekilde şu şekilde ipimi birkaç tur sarıyorum arkadaşlar. Şöyle pomponun etrafında ipimi birkaç tur sarıyorum. Sıkı bir şekilde sarıyorum. Ve tekrar şöyle 3-4 kere sıkı bir şekilde düğüm atıyorum. Bu kadar basit pomponun takımı. İsterseniz dikebilirsiniz de daha sağlam olmasını istiyorsanız, ama bu şekilde de sağlam oluyor. Nasıl, hangi yöntemle yapmak isterseniz artık o size kalmış. Şimdi bütün pomponları ben bu şekilde gösterdiğim şekilde takacağım ve kırlentimi tamamlamış olacağım. Rengimiz biraz koyu olduğu için ve gün ışığında da ipin rengi daha da koyulaştığı için görüntü tam net olmayabilir. Yani renk olarak net olmayabilir ama çok güzel bir renkte kırlent oldu arkadaşlar. Sizler istediğiniz renklerde örüp evinizin dekoruna şıklık katabilirsiniz veya örüp bu şekilde satıp kazanç sağlayabilirsiniz. Çok güzel, son günlerin trend modeli bir kırlent arkadaşlar. Şimdi videoyu fazla uzatmayın. Ben bu şekilde bütün pomponlarımı takacağım ve kırlentimin bitmiş haliyle geleceğim.
Evet, kırlentimizin bitmiş hali bu şekilde arkadaşlar. Bakın ben koltuğumun üzerine aldım. Biraz daha koyu bir ortamda göstermek için. Boyut olarak da gayet ideal bir boyutta oldu. Şimdi size ölçüsünü de vereyim. Kameramı tripod'dan çıkarttığım için telefonu şu an tek elle tutamıyorum. Bakın şöyle bitmiş hali 35 santim arkadaşlar. Hatta 36 santime yakın. Pomponun ucundan ucuna sayarsanız 40 santime yakın oluyor. Ama şu örgü çapı 35 santim. Evet, bir videomun daha sonuna geldim arkadaşlar. Kanalıma abone olup beğeni ve yorum yaparak beni desteklerseniz sevinirim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.